Türkiye, Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından olağanüstü günler yaşıyor. Bu durum sokaklara yansıdı. Siyasi atmosfer gerilmesine rağmen futbol dünyasında başka bir hazırlık süreci başlamış durumda. Peki bu ne anlama geliyor? Gazeteci Umut Eken, Süper Lig'in bir hafta ertelenebileceğini duyurdu. Bu karar çarşamba günü netleşecek. Muhalefet, sokakta protestolarıyla gözle görülür bir tepki gösteriyor. Saraçhane eylemlerin merkezlerinden biri haline geldi. Türkiye'nin Macaristan ile oynadığı maç dolayısıyla ligdeki milli ara sona yaklaştı. Ancak ertelenme ihtimali futbol severleri merakta bırakıyor. İçişleri Bakanlığı ve Türkiye Futbol Federasyonu durum değerlendirmesi yapıyor. Neden bu kadar kritik bir karar alındığı sorgulanıyor. Protestoların futbol karşılaşmalarına etki etme olasılığı, T F F'nin kararını etkileyen faktörlerden biri olarak öne çıkıyor. Futbol, birçok insanın duygularını paylaştığı bir alan. Ertelenme kararı taraftarlar arasında büyük merak uyandırdı. Bu süreç, Türkiye'deki siyasi tansiyonla spor dünyasını birbirine bağlıyor. Neler olacağını hep birlikte bekleyip göreceğiz. Siyasi olayların spor üzerindeki etkisi her zaman göz önünde olmuştur. Bakalım gelecekte futbol ne gibi değişimler yaşayacak?